Verilen parça hakkında hangisi yanlıştır? O kendine göre bizi her zaman güzel seviyordu. Fakat bu sevgisini bir türlü bize göstermedi. A. Edat yani ilgeç kullanılmıştır. Göre edattır, unutma, elendi. B. Durum zarfı vardır. Güzel seviyordu. Nasıl seviyordu? Güzel. Güzel sözcüğü bir fiili etkilediği için durum zarfıdır. Elendi. C. Ek fiil kullanılmıştır. Seviyordu. Şunu asla unutma. Bir fiilde iki tane kip eki varsa ikincisi ek fiildir. Bakın şimdi yor ve du iki tane kip eki vardır. Bu yüzden seviyordu kelimesinde ek fiil vardır. Elendi. Lütfen notlarına ekle. D. Şahıs zamiri vardır. O, biz, bize, bunların hepsi şahıs zamiridir. D şıkkı da elendi. E. Ulaç fiil yani zarf fiil yoktur. Görüşürüz.